Ya Rabbi bizi sana karşı fakir olmakla zenginleştir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş.
İnsanın bir özelliğine işaret ediliyor. Şu kainat içinde nazik ve nazenin bir çocuğa benzetiliyor. Şu kainat içerisinde nazik ve nazenin bir çocuk. Tabii aklımıza şöyle küçük, nazik, yardıma muhtaç bir çocuk getirelim. Ve o çocuğun işte ihtiyaçlarının giderilmesi noktasındaki yardımları düşünelim. Demek ki şu büyük kainat içerisinde de hangi yaşta olursa olsun bütün insanlığın ortak hali o nazlı çocuğun göstermiş olduğu hal gibi oluyor. İnsanın o zaafında ve aczinde aslında öyle bir kuvvet var ki e, Cenab-ı Hak onun o aczine binaen bütün kainatı ona musahhar kılmış. Kendi vücudumuzda cereyan eden bir sürü hadiseler var ve bizim hayatımızın devam etmesi noktasında ne kadar ehemmiyetli ve kıymetli, ama biz bunların hiçbirisine müdahale edemiyoruz. Kalbimizi biz çalıştırmıyoruz. Ciğerlerimizi çalıştırmıyoruz. Organlarımızı çalıştırmıyoruz. Onların içinde o kadar çok faaliyetler oluyor ki biz onları sadece şu an bilebiliyoruz. Yani araştırmalarımız neticesinde o harika olan sistemi anlamaya çalışıyoruz. Demek ki insan kendisinde var olan bu zafiyet ve azden dolayı Cenab-ı Hak ona her şeyi musahhar kılıyor. Ama her şeyi, bütün şu kainattaki istifade ettiğimiz her şey, gökteki yıldızdan takvimcilik yapan aya varıncaya kadar, yeryüzünün sularına ve nebatlarına varıncaya kadar insanın o gerçek olan aczine binaen Cenab-ı Hakk'ın o eşyayı insana musahhar kılmasıdır. Elbette böyle büyük bir musahhariyet külli manada bir ubudiyet ve şükür içindir.
Evet, şimdi birinci sözde de Hazreti Üstad Bizim nihayetsiz aczimiz ve fakrımızın bizi nihayetsiz rahmete, kudrete rapt ettiğini ve bizim için çok makbul bir şefaatçi olduğunu söylüyor. Makbul çünkü insan, aczini anlayan insan kendine bir şey göremez ki ona bir, bir şey katsın, bir riya katsın. Çaresiz kalan bir insan en samimi dualarını bir insan aciz ve çaresiz kaldığı zaman yapar. Onun için biz aczi ve fakrı haddi zatında bizim için bir rahmet vesilesi gibi görmemiz lazım geliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbeden, nasıl ki sizin de ifade ettiğiniz gibi o çocuğun o masum hali, o çaresizliği veya herhangi bir hayvanın, herhangi bir mahlukun o e, aciz hali nasıl insanların rahmetini, şefkatini, merhametini celbediyor. İnsanların da kendini gerçekten, şimdi şu tabirler önemli, kalen, halen ve tavren dua etse. Şimdi kalen dua etmeyi anlıyoruz. İnsan konuşur ve dua eder. Ama halen ve tavren bu aczini nasıl gösterecek, nasıl bir dua yapacak? Bu idrak, bu kabul, bu intikal, yani aczinin farkına varması bir dua mesabesindedir. Makbul bir dua mesabesindedir. Yok insan lisanen bir şey söyler de lisanı hali ve tavrı onun zıttını söylüyorsa, yani kendinde bir şeyler görüyorsa, kendini işte bir racül kabul ediyorsa, kendindeki o kabiliyetlere, istidatlara güveniyorsa, kalen de dua etse onun bir karşılığı yok. Ama o kali halini, o lisanıyla söylediği duayı, o idrakiyle de, o kabulüyle de, o anlamasıyla da teyit ederse, işte o zaman makbul bir dua mesabesine geçiyor. Yedinci sözün ahirindeki duayı burada hatırlamalıyız. Hatırlarsanız orada Hazreti Üstad diyordu ki Allahümme agnina bil iftikari ileyk. Ya Rabbi bizi sana karşı fakir olmakla zenginleştir. Zenginliğin ölçüsüne bakın. Sana karşı fakir olmakla bizi zenginleştir. İşte efendim şu kadar benim gayrimenkulüm var, şu kadar varidatım var, şu kadar... Hayır, bunlar zenginlik ölçüsü değil. Bir insan kendini ne kadar fakir buluyorsa Allah'a karşı o o kadar zengin. Yani bütün büyüklerin, peygamberlerin, Allah dostlarının o el fakru fahri dedikleri tespit. O fakirliklerini, o fakirliğim benim fahrimdir, övüncümdür derken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dünyevi cihetle fakirliğini kastetmiyordu sadece.
Oradaki fakir, Allah'a karşı kendini fakir görmek, Allah'a karşı kendini aciz görmek demek. Bakın o duanın arkası nasıldı? وَلَا تُفْكِرْنَا بِالْاِسْتِغْنَاءِ ank. Ya Rabbi bizi senden istiğna etmekle, sana ihtiyaç duymamakla, yani bir nevi sana zenginlik satmakla haşa haşa bizi fakirleştirme. وَلَا تُفْكِرْنَا, bizi fakirleştirme. Neyle? Kendini zengin görmek suretiyle fakirleştirme. Nasıl? Tam zıttına inkılap ediyor bakın. İnsan kendini zengin gördükçe fakirleşiyor ama kendini fakir gördükçe de zenginleşiyor. Bu tam aksiyle, çünkü Cenab-ı Hakk'ın esmasını insan bazen misil suretinde, bazen zıddiyet suretinde gösterir. Tam aynı olmak istiyorsa bir insan, buradaki o nihayetsiz kudretin karşısında aczini idrak etmeli. Allah'ın gani mutlak olan Rabbimizin o nihayetsiz zenginliği karşısında da fakrını intikal etmeli. Halen ve tavren bunu idrak etmeli. Tabi o duanın arkasında diyordu ki وَلَا تَكِلْنَا اِلَى أَنْفُسِنَا تَرْفَةَ عَيْنٍ. Ya Rabbi bir göz açıp kapayıncaya kadar bile bizi nefsimizin eline bırakma. Nefis öyle cinayet işlemeye kabil ki tarfete ayn gözün açıp kapaması bile değil. Gözün sadece bir hareketi açma ya da kapamaya yönelik o yarım hareket bile insanın neuzubillah çok büyük bir günahı irtikap etmek için kendisine yeterli. Ve la ila ehadin min gayrik. Nefsimize bırakmadığın gibi ya Rabbi senin dışında da hiçbir kimseye bizi bırakma. Acayip, acayip makbul, çok çok külliyetli bir dua. Rabbim bu hali idrak etmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Zakir abi buyurun.
Üstadımız diyor Bismillah'ta, Bismillah ne büyük bir ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen diyor. Yani Bismillah'ta tükenmez bir kuvvet vardır ve bitmez bir bereket vardır diye söylüyor. Çünkü Bismillah diyen bir adam, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah diyen bir adam bir işi yaparken acizliğini itiraf ediyor. Fakirliğini itiraf ediyor. O işi yapma, yapacak güce sahip olmadığını, o işi yapacak varidata, gelire, imkana sahip olmadığını, bunu kabul ediyor, bunu itiraf ediyor ve Cenab-ı Hakk'ın kudretine, rahmetine sığınıyor. Bismillah diyor. Allah'ın kudretine, rahmetine sığınıyor ve ey Rabbim sen kudretinle, rahmetinle bana yardım edersen, benim bu acizliğimi giderirsen, bu fakirliğimi giderirsen bu işi öylece yapabilirim.
Yoksa eğer senin kudretin aczimin yani yardımına koşmazsa, güç vermezse, rahmetin benim fakrımı gidermezse, ona medet etmezse, bu işi yapacak varidatım yok, yapacak gücüm yok. Bu işi yapacak durumda değilim. Ancak yaparsam senin kudretinle, rahmetinle yapabilirim. Şimdi bunu biz böylece söylediğimiz gibi şu çıkar, bu cümlede şu da çıkar. Şimdiye kadar da yaptıklarımın hepsini senin kudretinle yapmışım, senin rahmetinle yapmışım. Çünkü bu acizlik her zaman bende vardır. Geçmişte de aciz idim, şimdi de acizim. Ve bundan sonra da yapacağım bütün işleri yine aciz ve fakir olduğum için senin kudretinle yapabilirim, senin rahmetinle yapabilirim. Ha, kendime kıyasen bütün mahlukata, varlıklara bakıyorum. Onların hepsi de benim gibi mahluk, benim gibi aciz, benim gibi fakirdirler. Onların dahi şu anda yaptıkları her şey, yaptıkları her şeyi senin kudretinle yapıyor. Senin rahmetinle yapıyor. Çünkü onlar da benim gibi aciz ve fakirdirler. Şimdiye kadar da yaptıklarını hep senin kudretinle yapmışlar. Senin rahmetinle yapmışlar. Ve bundan sonra da yapacaklarını senin kudretinle ve rahmetinle yapacaklar. Ve burada şu çıkıyor. La müessire fil kevni illallah. Tesiri hakiki alemde, kainata ancak Cenab-ı Hakk'a mahsus. Her şeyi yapan Allah. Ancak bizler ve bütün acizler ve bütün mahlukat, biz bir şey yapıyorsak onun kudretiyle yapıyoruz, onun rahmetiyle yapıyoruz. Onun aczimizle onun sonsuz kudretine dayanıyoruz. Demek acizde büyük, tükenmez bir kuvvet vardır. Aczini bildiğin zaman, fark ettiğin zaman Cenab-ı Hakk'ın kudretine dayanıyorsun. Kudret-i ilahiyeye dayandığın zaman kudret-i ilahi nihayetsiz bir güçtür. O nihayetsiz gücü biz aczimizle kazanıyoruz. E bizim fakrımız nihayetsizdir. Biz bunu fark edince bu, bu aczimizin, bu fakrımızın giderildiğini görüyoruz. Giderilmesini de görünce giderenin var olduğuna inanır ve onun sonsuz rahmetini buluruz. Demek ki fakrımız sonsuz rahmeti bize kazandırdığı gibi aczimiz de sonsuz kudreti bize kazandırır.
Ve böylece yani gerçekten aczimiz ve fakrimiz bize sonsuz bir kudret ve rahmetin vesileleri oluyorlar. Ve aczini bilenler bunları fark eder. Hani insan yok iken, varlıklar yok iken sonsuz acizlik içindedirler. Var edilmişler. E peki sonsuz bir kudret o sonsuz acizliği giderip de onları var etmeseydi bunlar var olabilir miydi? Sonsuz fakirlik içindeydiler. O sonsuz fakirlik giderilmiş, vücut verilmiş, aza verilmiş, her şey verilmiş. E peki bunları yani sonsuz acizlikten, sonsuz fakirlikten kurtarıp onları var eden, onlara her türlü ihtiyaçlarını veren olmasaydı bunlar yani bu varlığa kavuşmayı ve her ihtiyaçlarına kavuşmayı imkan sahibine olabilirler mi? Değildiler. Demek ki insan aczini bilse, aczinin giderildiğini, fakrini bilse, fakrinin giderildiğini, aciz ve fakrinin giderilmesini de anlamış olsa gidereni Allah'ı bulur. Çünkü bizim sonsuz aciz ve fakrimizi ancak sonsuz bir kudret ve rahmet giderebilir. Başkası bunu yapamaz. İşte Allah Celle Celaluhu bütün düşmanlarımızı def edebilmek için, bütün ihtiyaçlarımızı görebilmek için, bak biraz evvelki okuduğumuz yerde Bülent Hoca'nın da ifade ettiği gibi, bütün kainat bize müsahhar olmuş ya. Biz ne ile bunu kendimize müsahhar ettik? Aciz ve fakrimizle Cenab-ı Hak, o halimiz olan aciz ve fakrimizin duasıyla Cenab-ı Hak bütün kainatı bize müsahhar etmiştir. İşte Allah, bakınız, bize rahmet olarak, bize bize rahmet olarak bir aciz vermiş. Ta ki bütün düşmanlarımızı def edecek bir kudrete dayanalım. Yine bize rahmet olarak bir fakir vermiş. Ta ki bütün ihtiyaçlarımızı, ihtiyaçlarımızı giderecek bir rahmeti, rahmeti bulalım. İşte Üstadımız aciz ile fakri Allah'a varmak için Risale-i Nur tarikinin yolunun bizi Allah'a kavuşturan iki esası olarak kabul etmiştir. Rabbim bu şekilde aczimizi, fakrimizi anlamayı ve aczimizle, fakrimizle Rabbimizi bulmayı, Rabbimizin rahmetine kavuşmayı, Rabbimizin kudretine dayanmayı, sığınmayı hepimize, bütün ehli imana hakkıyla nasip eylesin. İşte huzur bu demek. Huzur-u daimi diyoruz ya. Huzur bunu kazanmak demek. Bu işin farkında olmak demek. Aczimizi fark etmek demek. Fakrimizi fark etmek demek. Ve bu vesileyle Cenab-ı Hakk'ın huzurunda her an bulunduğumuzu anlamak ve düşünmek demek.
O huzurda bulunmak ile de her türlü onun huzuruna muhalif olan günahlardan, seyyiattan, fitne ve fesattan yani kurtulmak için Allah bize yani acizi verip o aciziyle de huzuru kazandırıp o huzur ile de bizi hem ibadetimizi yapmaya hem de günahlardan sakınmamıza bir vesile yapmış. Allah bu şekilde hakkıyla yaşamayı hepimize nasip eylesin inşallah.